Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Hayırlı cumalar. Trabzonspor takımımızın gündeminden bahsedeceğiz. Ahmet Başkan'ın bizlere bir mesajı var. Hocanın takıma mesajı var ve Marek Hamšík geleceğiyle alakalı konuştu. Tabii Fenerbahçe maçına her geçen gün yaklaştıkça takımdaki kadroyla alakalı konuşmalar geliyor. Sizler de duyuyorsunuz. Bizler de burada konuşuyoruz. Ama önümüzde ilk resmi maç Samsunspor maçı. Hoca şu an tamamen Samsunspor maçına kilitlendi. Ne kadar Fenerbahçe kafamızın bir tarafında olsa da en önemli maçımız şu an Samsunspor maçı. Özellikle kamp dönemine baktığımız zaman takımımız bir arada çalışamadı. Bence kamp dönemini gene söylüyorum iyi geçiremedik. Ve Abdullah Avcı'nın şu an Samsunspor maçında Fenerbahçe maçının ilk resmi maçı olmasına rağmen bir prova maçı olarak göreceğini düşünüyorum. Çünkü oynamış olduğumuz 3 tane hazırlık maçı önemli takımlarla oynadık belki ama saha şartları olsun, atmosfer olsun, hani oyuncularımızın bir arada olmamasından dolayı da çok tatmin ettiğini düşünmüyorum hocayı ve Samsunspor maçında bizi nasıl bir kadro bekliyor? Biraz da bunlara değineceğiz. Abdullah Avcı'nın kafasından geçenleri biraz tahmin etmeye çalışacağız elimizden geldiğince. Şöyle bir detay var. Dünya Kupası'yla hepimiz ilgileniyoruz biliyorum. Messi dün antrenmana katılmadı. Sakatlığı varmış ufak. Geçmiş olsun diyoruz. Messi'yi izlemek isterim bir futbol sever olarak. Özellikle ben bu turnuvada özellikle Ronaldo, Messi gibi oyuncuları, Neymar gibi oyuncuları izlemek için izledim Dünya Kupası'nı. Çok fazla tatmin olmadım ben bu Dünya Kupası'nda. Son maçlar işte fena değildi ama inşallah finalde Messi'yi görürüz. Arada böyle serpiştirmeler yapıyoruz. Ne kadar gündemimiz Trabzonspor takımı da olsa. Şimdi Abdullah Avcı'nın dünkü açıklamasına bir gelelim ve sizlerin de cevabını bekliyorum. Dün katılım yaptığınız videoma çok teşekkür ederim. Gmamil ile alakalı değerlendirmeler yaptık. Batra Gmamil arasında hocanın gidip geldiği, özellikle basın mensuplarına fiziksel anlamda Batra'nın hazır olmadığını ve Batra hazır olana kadar ben orada Gmamil'i kullanacağım demiş hoca. Bakın çok önemli bir detay. Dün bunu sizlerle konuştum. Lütfen videomun altına yazın. Sadece Gmamil veya Batra'ya, Batra Gmamil diye yazarsanız sevinirim. Ben de elimden geldiğince sizlere bu detayları yorumladım. Eğer izlemek isterseniz bir önceki videoma dönüp benim düşüncelerimi de bu ikili arasında öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Zaten videonun sonuna gelen linke tıklarsanız hiç dönmenize gerek yok. Orada linkten direkt izlemeye devam edebilirsiniz. Şimdi hoca baktığım zaman işte Gmamil atıyor stoper rekabet için. Artı şimdi genelde takım içerisinde bir rekabet ortamı oluşturmaya çalışıyor. Çünkü ilk devre biz bunu ilk devre dediğimiz 13 haftalık bir bölümde biz bu rekabeti maalesef sağlayamadık. Abdullah Avcı da şu an takım içerisinde bir rekabet ortamını Yapabilmek için ve antrenmanlardan verimini daha fazla alabilmek için yapmış olduğu röportajda şunu söylüyor. İdmanlarda %100'ünü veren, enerjisini hep yüksek tutan, bakın bu çok önemli. %100'ünü veren ve enerjisini yüksek tutan bazı oyuncuların modu düşük demek ki. Bazı oyuncular takımda antrenmanlarda çok çalışmıyor mu? Bu enerji, pozitif enerjiyi vermesi gerekiyor. Bunları kastettiğini düşünüyorum ben. Takım için savaşan formayı giyecek diyor. Bakın takım için savaşan. Bazı oyunculardan burada çok önemli detaylar var. Bazı oyunculardan şikayetçi olduğunu düşünüyorum. İdmanlarda çalışmıyor, enerjisini vermiyorsa ve sahada da savaşmıyorsa, takım için değil kendisi için oynuyorsa veya hocanın dediklerini yapmıyorsa abi oynamayacak. Hoca burada gene üstü kapalı bir gönderme yaptı takıma. Bu da önemli bir açıklama Abdullah Avcı tarafından bence. Bu da dünkü Gmamil Batra açıklaması kadar önemli bir açıklama olduğunu düşünüyorum ve bunu da gündemime aldım. Çünkü ne diyor bakın, takım için savaşan, bugüne kadar takım için savaşmayanlar mı oynadı veyahut da neyi söylemek istiyor Abdullah Avcı? Önemli bir detay. Ama bakın bu açıklamalar, ben her zaman söylüyorum, olumlu yansıyacak takımımıza. Net söylüyorum, olumlu yansıyacak takımımıza. Sistem, taktik belki gözükmüyor, oynamıyoruz ama hani bireysel anlamda bu takım savaşacak abi. Ben Abdullah Avcı'nın bu basın mensuplarına vermiş olduğu bu demeçleri sahada oyunculara daha da sert bir şekilde uyarı yaptığını düşünüyorum. Bakacağız, göreceğiz. Bunun için savaşacağız diyor Abdullah Avcı da. Ben de bunun için savaşacağım diyor. Ve bakacağız, göreceğiz. İnşallah bakalım Abdullah Avcı'nın dediği gibi olur. Gerçekten o formayı hak eden giymesi lazım. Trabzonspor takım forması çok önemlidir. Eğer o forma sana geldiyse abi sonuna kadar hakkını vermen lazım. İş işten geçmeden kendine gel, toparlan ve çık aslanlar gibi oyna. Önünde çok önemli bir Fenerbahçe maçı var. Ben bakın üst düzey oynadım, yıllarca oynadım ve bu tarz maçlar her zaman bir çıkış maçıdır. Bakın çok önemli bir fırsat. Fenerbahçe içeride yen, rüzgarı arkana al, taraftarını yeniden kazan. Zaten kaybetmedi taraftarını, o ayrı bir konu ama biraz kırılganlıklar oldu. Yoksa şu an hiçbir şey yok arkadaşlar. Şu an bitmiş hiçbir şey yok. Ahmet Başkan açıklamaları var. Tribünlerimizi tamamen dolu görmek istiyoruz diyor. Burada hepimize mesaj veriyor. Doldurmak yetmez. Taraftarlarımızın zirveyi elde etme yolunda futbolcularımıza hiç susmayacak ateşleyici tezahüratlar yapması gerekiyor bize. Maddi ve manevi desteklerini bekliyoruz diyor Ahmet Başkan. Şimdi bakın hoca takıma takıma bir mesaj iletiyor. Ahmet Başkan'la da bize. Gerçekten küsme, kırılganlık olmaması lazım. Elimizden geldiğince desteğimizi vermemiz gerekiyor takımımıza. Ahmet Başkan'ın bu açıklamaları vardı ama Abdullah Avcı'nın açıklamaları gerçekten çok kritik. Bu takımın kaptanı Uğurcan Çakır arkadaşlar. Bu takımın kalbi Uğurcan Çakır. Uğurcan Çakır takımı toparlamak için elinden gelen çabayı sarf ediyor. Yerli oyuncularla ne kadar arası iyiyse yabancı oyuncularla da o kadar arası iyi. Şu an Uğurcan Çakır'la alakalı şunu söyleyebilirim. Çok fazla soru soruyorsunuz Uğurcan Çakır'la alakalı.
Takımın dümeninde arkadaşlar kaptan, hiçbir sıkıntı yok. Her şey yolunda. Takımı toparlamak için hocaya çok ciddi anlamda destek veren, yardımcı olan bir pozisyon şeklinde şu anda Uğurcan Çakır. Uğurcan Çakır'la alakalı transfer haberleri de var. Belki görmüşsünüzdür. Kesinlikle gerçeği yansıttığını düşünmüyorum. Uğurcan Çakır benim düşüncem Türkiye'de futbolu sadece Trabzonspor takımında oynar ve buradan da yurt dışına transferini yapar diye düşünüyorum. Eğer Trabzonspor takımımıza ileride bir gün Türkiye'ye gelmek isterse, Trabzonspor takımımız gel derse bize geleceğini düşünüyorum tekrardan. Uğurcan Çakır'la alakalı sorularınız için bu şekilde cevaplandırabilirim. Bir diğer detayımız da Marek Hamšík. Napoli'ye dönmeyi düşünüyor musun diye bir soru sordular. Çünkü biz devre arasında Napoli'ye gitse, Napoli takımıyla hayali olan şampiyonluğu alsa Maradona'dan sonraki en önemli oyuncu diyoruz. Değerlendirmeler yapıyoruz Marek Hamšík'le alakalı. Ve şunu söylemek istiyorum. Marek Hamšík net bir şekilde cevap verdi. Neden olmasın dedi. Napoli'nin başkanıyla çok iyi ilişkilerim var. Onunla emekliliğimden sonra olası bir dönüş hakkında konuştum diyor. Ocak-Mart ayları arasında bunu konuştuk diye cevap verdi. Yani Marek Hamšík Trabzonspor takımımızda sezon sonunu görecek. Sezon sonundan sonra da duruma bakacağını düşünüyorum ben. Bu açıklama Trabzonspor takımımıza hani devre arasına gider mi gitmez miler konuşuluyordu biliyorsunuz. Napoli'ye döner mi? İşte Napoli'de taraftarlar onu görmek istiyorlardı gibi konuşmalar geçiyordu. Buradaki mesaj şu. Burada futbola devam edecek. Sözleşmesi sezon sonu bitecek ama verecek olan olacağı kararı daha önce de söylemişti. Ben ailemle beraber oturacağım. Değerlendirmemi sezon sonunda yapacağım dedi. İnşallah Marek Hamšík hani tabii kalırsa performansı nasıl olur orasını bilmiyorum ama sezon sonuna kadar bize çok lazım. İnşallah o enerjisini, o tempoyu da yapıyorsa aslında bakmayın yaşına göre temposunu da yapıyor. Üst düzey bir oyuncu, çok akıllı bir oyuncu. Takımımızın en kilit isimlerinden bir tanesi. Geçen sene şampiyonluk yolunda çok ciddi adımlar attı. Bazı arkadaşlarımız soruyor neden biz geçen seneki futbolu oynayamıyoruz? Takımdaki oyuncularımızı kaybettik. Arkadaşlar geçen seneden bakın Nwakaeme, Cornelius artı Edgar zaten ilk devre sakatlanmıştı. Baktığımız zaman işte Dorukhan'ın sakatlığı oldu. Visca'nın sakatlığı oldu. Gerçekten bir talihsizlik oldu. Aslında takımın kemik iskeletini kaybettik. Eyvallah ama şunu net bir şekilde söylemem gerekiyor. Bu takım, bakın bu takım gene liderliği oynayacak bir takım. Gene yukarıya oynayacak bir takım. Yeter ki şu 5 haftalık süreci geçirelim. Hani bazı şeyleri Nwakaeme'ye yoruyoruz ama gerçekten Nwakaeme'nin etkisi çok fazlaydı. Çok fazlaydı. İleride top attığın zaman ayağından kimse alamıyordu. En kötü faul alıp seni ileriye taşıyordu. Bizim şu anki sıkıntımız bu oldu zaten. İlerideki oyuncularımızın dikine gitmek istemesi, önüne istemeleri ve sırtı dönük oynayamamaları, oyuncu geçme özellikleri olmaması. Trezeguet Dışarıdan geçemiyor mesela. Genelde içeriye kıvrılıyor ve içeriye kıvrıldığı zaman da kalabalığa dalıyor. O kalabalıkta da ikili sıkıştırma. Karşısında birini geçiyor, biri geliyor ve yan oynuyor, geri oynuyor. Fazla şans yakalayamıyor. Ama Nwakaeme nasıldı abi? İki sallanıyordu, tak gidiyordu. Çok özledik. Gerçekten Nwakaeme'yi çok özledim. Yani gitti ne konuşuyorsun abi diyenler olabilir. Konuşacağız arkadaşlar. Benim sevdiğim oyuncu. Ben futbolu bu tarz oyuncuları izlemek için izliyorum yani. Futbol benim için bu abi artık. Bundan sonra işin şovunu görmek istiyorum ben. Yıllarca mücadelesini, savaşını yaptım. Şimdi de keyfini sürmek istiyorum ve bu tarz keyifli oyuncuları izlemek bana büyük keyif veriyor. Top oynarken de abi önümde Yattara, Jaja vardı örneğin. İşte Colman vardı. Topu sürüşü, şutu, friki keyif alıyordum. İnanılmaz büyük keyif veriyordu. Bir Jaja'nın adam geçmesi, top alıp verip işte atıyorum Alanzinho'nun sağa bakıp sola atması. Bunlar benim de stoper oyuncusuyum zaten. <laughs> Kesiyorum, yanıma veriyorum. Zaten adamlar ileride bacak atıyor, üstünden zıplatıyor. Ben arkada topu tutayım, alayım, savaşayım diye bir mücadele veriyorum. Tabi ben de işin keyfindeyim arkadaşlar. Ne yapalım bu saatten sonra biraz daha keyif bölümüne bakıyorum. Neyse, kapatıyorum konuyu. Gelelim Marek Hamšík için detaylar bu şekilde. Elimden geldiğince değerlendirdim. Bence hocanın açıklaması çok kritik, çok önemli bir açıklama. Bomba 3 diyebiliriz buna. Bomba 3 diyebiliriz buna. Çünkü artık burada sistemler var. Bakın arkadaşlar, tekrar söylüyorum. İdmanlarda %100'ünü veren, enerjisini hep yukarıda tutan ve takım için savaşan formayı alacak diyor abi. Daha da diyecek bir şey yok bunun üstüne. Bu gerçekten çok kritik bir açıklama, çok önemli bir açıklama. Gene takıma bir mesaj. Dün stoper hattına bir mesajdı. Gbamin oynayacak. Yanında 3 tane 4 tane stoper var. Dönecekler arkadaşlar. Ve Batra'ya da şunu söylüyor. Fizik olarak hazır olduğunda oynayacaksın kardeşim. Bu mesajı da Batra'ya gönderiyor. Çünkü birinci gün ameliyat olur. Son gün kampı bitirdikten sonra gelirsen 10-11 gün abi burun ameliyatı 10 günde geçmez. 2-3 günlük bir ameliyattır. Gelirsin takımın başına. Düz koşunu yaparsın kampta, takımla kenetlenmeni yaparsın. Sakat Dorukhan yürüyüşe geldi abi. Sakat Dorukhan yürüyüşe geldi. Böyle düşünün. Bu açıdan bakmanızı istiyorum. Gene değerlendirmemizi yaptık. Çok ekstrem bir bilgi yoktu ama biz elimizden geldiğince sizlere sabahları video çekmeye çalışıyoruz. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Kemik kitlem buraya kadar geldiğinizi biliyorum. Hepinize sonsuz teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.